Yeniden merhabalar. Şimdi bu kulübenin şu bölümünü renklendirelim. Önce şu axis ayarlarını bir sıfırlayalım. Normal haline döndürelim. Şimdi bu profiller biliyorsunuz bir array objesiydi. Şimdi bunu array objesi üzerinden bir değerlendirelim. Şimdi niye array objesi üzerinden değerlendirelim dedim. Çünkü bu şekilde tek bir parça. Array objesiyle yaptığımız için bu çoğaltmayı array objesi üzerinden bu renklendirmeyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü buraya bir materyal atadığımızda bu materyalin texture durumuna göre, yani UV durumuna göre texture kaplamaları diğer objelerle, buradaki dizideki diğer objelerle aynı olacaktır. Bunu gösterelim mesela nasıl olduğunu. Burada önceki videoda burayı kullanarak bir düzenleme yapmıştık. Şimdi burada overwrite materyal var. Bunu daha önceki bir test render'ından bu şekilde bıraktığımı söylemiştim. Bunu şuradan bir kaldıralım. Şu çarpıya tıklatarak. Materyali de şuradan kaldıralım. Yeni bir materyal oluşturuyorum. Buna wood diyelim. Shading moda geçelim artık. Şimdi shading mode normal materyal kontrol kısmından, yani materyal properties kısmından farklı olarak node tabanlı bize çalışma imkanı sunuyor. Şimdi mesela diyelim ki bu base color'a buradan manuel olarak bir renk vermek yerine buradaki renk paletinden bir image texture atamak istedik diyelim ki, bunu nasıl yapacağız? Buradan isterseniz burada çalışırken base color'ın yanındaki bu sarı noktaya tıklatıp burada image texture diyebilirsiniz. Ya da buradaki boş alanda işte node olarak bir image texture node'u çağırabilirsiniz. Burada yaptığınız bütün değişiklikler buraya yansır. Burada yaptıklarınız da buraya yansıyacaktır dolayısıyla. Buradan open komutunu vererek daha önce indirdiğim bir tahta texture var. Burada farklı çözünürlükleri var. İşte 8K texture, bu bir Megascan materyali. Burada 4K Albedo color datasını, yani resmini buraya indiriyorum. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız buna? Buradaki color'dan anlamışsınızdır zaten. İlk defa böyle parametrik bir sistem gören, yani node tabanlı bir sistem gören insanlar için söylüyorum. Buradaki bu sarı noktayı getirip buradaki base color'a bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi yanlış bir kaplama oldu ama dediğim gibi buradaki her bir objenin birbiriyle aynı şekilde kaplandığını görüyoruz. O yüzden buradaki array modifier'i içindeki parametrelere göre buradaki düzenlemeyi değerlendireceğiz. Ama onun öncesinde bir UV editing arayüzüne geçmemiz lazım. Şuradan eklediğimiz texture'ı da çağıralım. Şimdi neden burada bu şekilde bu texture bu şekilde dağıldı? Çünkü bu UV parçası bu objenin dikey bir şekilde buraya yerleştirilmiş. Bunu mesela şöyle 90 derece çevirelim ve şuraya yerleştirelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi yine aynı oldu. Bütün varyasyonlar, öyle varyasyon diye bir şey de yok yani texture dağılımında. Şimdi biz buna bu düzenli durumu düzensizliğe dönüştürmemiz lazım ki daha gerçekçi bir görüntü olsun obje üzerinde. Yani gerçek bir tahta kaplaması gibi gözüksün. Bunu nasıl yapacağız? Bunun birkaç yolu var. Mesela işte dediğim gibi bu array objesi üzerinden bunu değerlendirirsek buradaki UV açılır listesinde burada bir ayar görüyorsunuz. Bir kaydırma çubuğu görüyorsunuz iki tane. Buradan işte bu barı yatay düzlemde şu şekilde oynatırsanız mouse'unuzla gördüğünüz gibi bu şekilde kaydırıyor. Fakat yine bir düzenli durum var. Vertical olarak da şöyle oynarsanız bu düzenli durumdan düzensizliğe geçecektir. Bakayım. Gayet aslında fena gözükmüyor. Gayet düzgün gözüküyor. Ama mesela farklı bir durum düşünelim. Diyelim ki bir lastik objesi, lastik objesinin üzerinde diyelim ki işte çamur kiri var. Bunu texture olarak, materyal olarak eklediniz. Ama bu lastik objesini çoğalttıkça siz aynı çamur izi yine oluşuyor üzerinde. Mesela bu tür durumların önüne geçmek için ne yapacağız? Bunu da mesela bir sonraki videoda ele alacağım. Şimdilik bunda mesela bu şekilde şöyle bir görelim nasıl gözüktüğüne bakalım. Sadece color texture üzerinden bu şekilde gözüküyor buradaki profiller. Şimdi shading mode'a tekrar geçiyorum. Burada sadece texture albedo var. Mesela bunu kopyalayalım. Ya da yine Shift A ile de çağırabiliriz buradan tekrar. Mesela yeniden open diyorum. Buradaki klasör simgesine tıklıyorum. Buraya mesela ne çağıralım? Roughness kanalını çağıralım. Roughness resmine. Buradaki roughness parametresine bu color'ı bağlıyorum. Şimdi bu ne işe yaradı? Işığa göre şöyle bir ışık ekleyeyim mesela buraya. Mesela bir area light ekleyelim. Yanlış bir yere gitti galiba. Yok. Şurada. Şöyle. Şöyle bir yere çekelim. Şimdi bunun etkisini görmek için buradaki render modunu bir açalım.
Şöyle bakalım, yaklaşalım buna. Şimdi aslında çok etkili olmadığını görüyorum ben. Neden? Çünkü buradaki tabii bu Roughness'ı daha bağlamamışız ya buraya. Bunu bu şekilde bağlayalım. Şöyle. Kaldıralım. Yani ışığın davranış şekline dikkat etmenizi istiyorum. Yani bu roughness ne işe yarıyor bunu göstermeye çalışıyorum. Işığa karşı objenin, yani materyal texture'ının nasıl davranması gerektiğini öğreten materyal sistemine bir kanal bu. Yani daha bir fazla dağılıyor. Bunun dağılımını ayarlamak için de mesela bir gamma node'u ekleyebiliriz. Bunun üzerine bıraktığımızda aktif olacaktır. Bunun mesela gamma değeriyle oynadığınızda bu dağılım artacaktır ya da azalacaktır. Tabii bunu shading modda daha rahat da görebiliriz. Mesela 4'e kadar çıkardım. Daha parlak ya da daha az parlak gibi. Şimdi bu şu an çok etkili gözükmüyor. Bunun daha etkili görünmesi için mesela bir texture node daha ekleyelim buraya. Bir normal kanalımızı çağıralım. Şuradaki normal kanalımızı. Bu ne işe yarıyor ondan bahsedeyim. Bu normal kanalı da modellemeden objeyi bir ufak detaylarının üzerinde görünmesini sağlayan bir kanal. Yani bir bump diyebiliriz buna. İşte daha önce bir deneyimi olan tabii texture materyal yapımında kişiler bunu garipseyecektir ama tabii hiç bilmeyenler için bunu tarif etmem gerekiyor. Burada mesela bir vektör bölümü var. Buradan vektör içinden normal map'i seçip mesela bunu bir tanımlayalım. Tanımlayarak daha iyi görebiliriz bunu. Buradaki color parametresine bunu bağlayalım. Bunu da normal'a bağlayalım. Şimdi göreceksiniz biraz daha değişik gözükecek texture. Yani üzerindeki girintiler, çıkıntılar daha belli hale gelecek. Tabii bunu düzgün çalışması için sRGB'den non-color'a almak gerekiyor. Şimdi buradaki strength parametresiyle oynadıkça buradaki detayların daha belli olduğunu, daha belirli olduğunu görüyorsunuz. Bunu mesela 1.2 gibi bir değerde bırakabiliriz. Şimdi önemli bir node daha var Blender'da. Bu bize buradaki texture'ların obje üzerindeki dağılımını yönetmemizi sağlayan node'lar. Mesela nedir bunlar? Mapping node'u. Buradaki arama barına yazıp bunu çağırabilirsiniz. Bir de texture koordinat node'u. Şimdi bu texture koordinat node'u UV bilgisini buradaki vektöre bağlıyoruz. Bu vektörü de buradaki her bir texture'ın Buradaki vektör node'una bağlıyoruz. Şimdi bunun ne işe yarıyor? Bunu görelim. Buradaki location kısmından bu texture'ı obje üzerinde kaydırabilirsiniz bu şekilde. Yönetebilirsiniz yani. Buradaki scale node'uyla da mesela bu şekilde sündürebilirsiniz. Yani uzatıp daraltabilirsiniz. Mesela y ekseninde yapıyorum bunu. Mesela x ekseninde de bu şekilde daraltırım mesela. Farklı görünümleri elde etmek için mesela bunu yapabilirsiniz. Şimdi render moduna geçelim. Nasıl gözüktüğüne bakalım. Normal kanalını da ekledikten sonra daha bir canlı gözüküyor buradaki texture. Şimdi Roughness'ta bir değerini vermiştik. Şu an çok parlak bir görünüm sunmuyor. Mesela bunu şöyle arttıralım. Ya da azaltalım. Ya da buradaki specular'ı biraz arttırıp biraz hafif metalikten verebiliriz. Bunu bir yapalım yine ya da bu roughness'ı bir bypass edelim direkt. Yani bu gamma değerini. Şu an yansıtan bir görüntü yok. Yansımaya burada zaten ihtiyaç yok fakat biraz hafif bir parlama gerekiyor. Bu da roughness aracılığıyla oluyor. Mesela bunu şuradan kopartalım texture'ı. Görüyorsunuz nasıl bir parlama olduğunu. Normal kanalı aracılığıyla. Bunu mesela sıfıra çekelim. Burada sanki bir ıslakmış gibi bir görüntü oluşuyor. Bunu buradaki kendi roughness kanalından bunu elde ediyoruz aslında. Direkt şuna bağladığımda roughness'a buradaki ışık dağılımını direkt bu texture'ın siyah beyaz noktalarına göre ayarlıyor. Şimdi buradaki gammayla biz bunu yöneteceğiz. Mesela bunu sıfıra doğru şöyle biraz çekelim. Hiçbir etki oluşmadı. Bunu 5'e doğru yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi buradaki bu parlama geri geliyor. Yani mesela bir yağmurlu bir hava görünümü vermek istediğinizde renderınıza işte bu tahtaların üzerine biraz ıslak, yani ıslaklık olacağı için, yani yağmurdan dolayı bu durumda mesela bu roughness parametresini biraz arttırıp bu görünümü elde etmeniz mesela gerekebilir. Çünkü bu durumda bu tahtalar yaş olacağı için yaş bir görünüm olacak. Yani kuru bir görünüm yanlış olacaktır bu tür renderlarda. Mesela yani yağmurlu bir havayı canlandırdığınızda bunu ne kadar şöyle bire doğru çekerseniz buradaki dağılım da ona göre olacaktır. Hani verniklenmiş gibi daha doğrusu şöyle. Bu 2'de kalsın ya da 2.2'de bırakalım. Bu şekilde.
Şimdi normal kanalını ekledik. Başka işte roughness kanalını ekledik. Şimdi bu color içerisine bir tane de ambient occlusion ekleyelim. Ambient occlusion'da texture'ın kendi içindeki, yani obje içindeki mesela tahta texture'ının içerisinde mesela tahtanın derinliklerinde böyle siyahlıklar, gölgelikler olur. Bunları oluşturmamızı, taklit etmemizi sağlayan bir kanal. Ambient Occlusion. Mesela burada görüyorsunuz siyahlıklar var. Bunları taklit etmemizi sağlıyor. Buradan direkt Ambient Occlusion kanalını kullanabilirsiniz ya da burada Ambient Occlusion node'u var zaten. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunun mesela color bilgisini getirip buraya bağlarsınız. Bunu da getirip buraya mesela şöyle bir node ekleyebilirsiniz. Mix RGB diye. Bunun color'ına bağlarsınız. Bunu da color'ını buna bağlarsınız. Zaten mix modu seçili. Bu şekilde bağladığınızda buradaki siyahlıkları görüyorsunuz. Yani derinlik ekliyor texture'a bir nevi. Şimdi şöyle bir şey. Buradaki color rengini direkt buraya bağladığımız için böyle bir şey oluşturdu. Burada şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu ambient occlusion'ı buraya göre oluşturuyor. Buradaki ambient occlusion node'una göre oluşturuyor. Bunu ben direkt buradaki color'a bağlayacağım. Yine aynı şeyi yapıyor. Yani pek bir fark yok. Yani bu texture yerine bu node'u direkt de kullanabilirsiniz. Mesela bunu direkt kaldırayım buradan. Nasıl bir fark oluyor? Hiçbir fark olmuyor. Bunun color'ını buradaki faktöre bağlayalım mesela. Biraz bir fark oluştu. Bir beyaz bir görünüm geldi buraya. Çünkü buradaki beyaz renginden dolayı. Bunu mesela siyaha doğru şöyle çekelim. Ve bu color'ın önüne bir gamma parametresi ekleyeyim. Şimdi bunu yönettiğinizde, arttırdığınızda, azalttığınızda bu texture üzerinde siyah kalan kısımların biraz daha arttığını, daha belli olduğunu göreceksiniz. Görüyorsunuz, azaltıyorum, arttırıyorum. Ya buna ne kadar ihtiyacınız varsa o kadar buradan verebilirsiniz. Bunu direkt Ambient Occlusion node'uyla da yapabilirsiniz ya da tabii bunu Ambient Occlusion node'uyla yaparsanız bu texture'ın iç şeylerini bilmediği için, buradaki detay kısımlarını bilmediği için çok sağlıklı olmayacaktır. Bu yüzden Ambient Occlusion texture'ı varsa bunu kullanmak daha sağlıklı olur. Ama mesela birbiriyle yakın olan kısımlarına objelerin Ambient Occlusion eklemek istediğiniz, yani bir siyahlık, bir gölgelik eklemek istediğinizde de direkt Ambient Occlusion node'unu kullanabilirsiniz.
Şu an temel bir materyal oluşturduk burada, bu yüzeyde. Biraz daha işte array üzerinden, array modifier üzerinden buradaki değerlerle oynayarak bir varyasyon eklemeye çalıştık. Mesela farklı durumlar ortaya çıkabilir. İşte biz yeni oluşturacağımız bir objeye diyelim ki bir materyal vereceğiz ve bunun her kopyalandığında farklı bir varyasyonda texture'ın üzerinde görünmesini istiyoruz. Yani bir random texture oluşturmak istiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu tür durumlar için. Bunu size göstermeye çalışacağım. Sonraki videoda bunu anlatalım. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.